Oo, pembe geliyor. Pembe geliyor. Pembe geliyor. Aç ağzını.
Açsan, açmazsan kıracağım kafanı.
Ada. Aferin Irmak yedi. Bravo. Irmak tavuğunu yedi. Irmak tavuğunu yedi.
Anne.
Hı. Bravo. Aplaus. Başka ne verelim? Havuç verelim. Havuç. Al bakalım. Ama ağzımda bizdekini yiyelim. Kabakla havuç geliyor. Nom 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 nom. O gözümüze girer öyle. Tehlikeli olur. Kabakla havuç. Num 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 num. Kabakla havuç. Num num.
Mını mını mı mı hava çıkı kaba kaba kumba kabam kupum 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 kabam kupum
Ayran. Ayran vereyim mi azıcık? Ayran. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne vereyim kızıma? Ne vereyim ben kızıma? Ne vereyim? Ne vereyim? Hani kızımın ekmeği nerede? Ekmek, ekmek.
pam pam pam
Sen bunu mu tabağı mı istiyorsun?
pam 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 pam.
Ama ağzındaki duruyor. Ağzında yer aç. Onları ye. Onları öyle çıkarma. Çıkarma. Çıkarmadan ye. Lütfen, lütfen çıkarma. Lütfen. Lütfen, lütfen. Ay lütfen çıkarma, lütfen.